Minişler ikinci bölüm restoran. Bugün bir sayfa gelmiyor muydu? Ben bir Şirin'i uyandırayım ve Nua'yı ve Nua'yı da. Şirin! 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 Ha, yeter! Şirin bak benim sinirlerimi bozma. Bugün misafir geliyor. Peki kimmiş o? Deki. <gasps> Ben hazırım. <laughs> Şimdi daha Noah'ya sıkıntı sokacak onu. Çünkü Leke'nin ablası olmadığı için. Aslında. Noah! Gerçekten mi? Aa dur. Aslında yes değil. Çünkü orada arkadaşım yok. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Gelecekler mi daha? Biraz daha beklememiz lazım. Ding, dang, dang. Zil, zil, zil mi çaldı kızlar? Ee, evet onlar ben ben bakacağım. Çok... Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Lili gel kızım. Don't you worry, don't you worry. Seni çok özledim. Ben de seni Leki. Ah o günler, ah o günler. Annem odama gidiyorum. Ama kızım öyle olmaz. Bir, bir öp onları. Tamam. Merhaba teyze. Merhaba kuzum. Gelin gelin oturun gelin. Ben burada durayım en iyisi. Ya val, va, va, vallahi hiç gerek yoktu yani. Benim işe gitmem lazım. Çok pardon. Hadi oyun yerine gidelim. Evet gidelim.
Ah, çok güzel bir gün. Aslında camdan baksak mı? Ger- gerçekten baksak mı? Ya da ablamın eşyalarını kullansak mı? Kullanalım. <laughs> Anne ben bu sepeti ablama vereceğim de. Hadi. Hmm. Ayna nerede? Ne kadar güzel görünüyor. <gasps> Ablam em, topla şunları. <laughs> Daha iyi oldu. Değil mi? Aa, geldim. Ups. Vallahi düştüm. Neyse yine odama gideyim. Ups. Ben biraz kitap okuyacağım. Cici'nin ikinci bölümü. Hmm. Akşam olunca. Kızım gel, artık gidiyoruz. Bye. Best friends forever. Best friends forever. Bye bye. İyi günler. Minişler yatağa yatıyor artık. Hadi kızım. Minişler biliyor musunuz? Bu o ikinci bölümdü.